Gündemimize gelen her bir torba yasa bu parlamentonun daha güçsüz hale gelmesine neden oluyor. Bütün sorunları torba yasa mantığıyla çözebileceğimize inanmak maalesef bizi burada noter vazifesi yapan milletvekillerine dönüştürüyor. O yüzden önce bizim torba yasayı bir istisna olarak kabul eden ama asıl görevimizin yasa yaparken buradaki milletvekillerinin her birisinin uzmanlık alanlarıyla beraber bu topluma verebileceklerini hissetmeleri gerekir. Burada bunu görmek mümkün değil. Bu maddelerde maalesef bundan önce milletvekillerinin çıkıp ifade ettiği düşüncelere birçok AK Partili milletvekili arkadaşımızın içten içe onay verdiğini tahmin edebiliyorum. Ama gelen bu kanunun geldiği gibi geçmesi yönünde irade ortaya koyulduğu için bu iradenin karşısında durulamadığından dolayı maalesef böyle bir mantıkla hareket ediyoruz ama yanlış yapıyoruz arkadaşlar. Bu torba yasada deprem felaketinden etkilenen yerleşim yerlerine ilişkin sanayi altyapısının işte bir yıl olan süresini 2 yıl uzatmak veya emekli ikramiyelerinin 2000 liradan 3000 liraya çıkarılması, kişisel verilerin korunması gibi çeşitli başlıkları da yargı paketi adı altında maalesef konuşmak durumunda kalıyoruz. Değerli milletvekilleri, hukuk herkesi sınırlar. Sana, bana, ona göre adalet olmaz. Hukuk gelişmişlik seviyesini belirler. Gelişmiş ülkelere bakın, gelişmiş ülkelerin her birinde hukuka duyulan güven üst noktalardadır. Aynı şekilde sizler de çok rahatlıkla bir araştırmayla ulaşabilirsiniz. Ben deniz konuşmaya çıkmadan önce baktım. 2019'dan bugüne hangi endeks açıklanırsa açıklansın Türkiye'nin adalet endeksinde arzu ettiğimiz noktada olamadığını görüyoruz. Arkadaşlar, bunun bize bir sinyal vermesi gerekir. Bunun bize bazı sorumlulukları yüklemesi gerekir. Ve muhalefetin tekliflerine evet demek zafiyet değildir arkadaşlar. Burada ortak aklı inşa etmektir. Bir başka şekilde yasama gücümüzü hep beraber kullanabilme çabasıdır. Ve burası milli iradenin merkezidir. Dolayısıyla istişarenin, ortak aklın işletilmesi gereken bir merkezdir.